Bu ev modernizmin konforlu mesafe anlayışının bir manifestosu. Parasite sadece bir film değil, mimarinin sınıfları nasıl ayırdığını en sert gösteren bir örnek. Park ailesinin modern villası, geniş cam yüzeyler, kusursuz ışık, doğayla kurulan steril bir uyum. Bu ev modernizmin konforlu mesafe anlayışının bir manifestosu. Kim ailesinin yarı bodrumu, sokağın kirli yüzüne bakan, nemi ve karanlığıyla çökmüş bir mekan. Mimari burada bir barınak değil, toplumsal sıkışmışlığın fiziksel hali. Her sınıf bir kod farkı. Yukarı çıkmak zenginlik, aşağı inmek ise yoksulluk. Mimari karakterlerden önce konuşuyor ve o gizli bodrum. Hiçbir planda görünmeyen, sistemin en altındaki insanlar için tasarlanmış karanlık bir boşluk. Sığınak değil, sosyal görünmezliğin mimari karşılığı. Parasite bize şunu hatırlatıyor. Mekan sadece yaşanmaz. Toplumu şekillendirir, sınıfı belirler, hikayeyi yazdırır. R C Architecture olarak her projede mekanın kullanıcıyla kurduğu ilişkiyi en güçlü tasarım dilimiz olarak kabul ediyoruz. Çünkü mimarlık bazen bir filmden daha fazla şey anlatır.